bin dokuz yüz kırk doğumluyum. seksen bir yaşındayım. Allah'ın verdiğine şükür. Allah'ın verdiğine çok şükür. Ömrümüz çocukluktan beri köyümüzün şeyinden dolayı zorlukla geçti hep. Çocuklukta işte sığır güttük, bilmem mercimek burçak yolduk, ekim biçtik dediyse böyle büyüme, büyüme böyle oldu. Köprübaşı benim esas şeyim Köprübaşı. Hayatımın <laughs> şeyi o da geçti. Çocuktum ben o zaman ama işte Mustafa ben ilkokulu bitirdik mi? Bitirme, bitirmeden gittik ya. Orada biz bin dokuz yüz kırk yedi, yedi yaştan mı gittik oraya? Okula gittiğimiz sene oraya gittim ben yani. Orada babam çift sürerler, sepsek ederler işte orada biraz yer var, dölek yere. Eskiden dedemin zamanından o ev vardı orada. Ev yalnız yıkıktı da dedem yaptı, babam yaptırdıydı. O da göçtü şimdi orada harabat durur da. Sepsek gelirdi. Köyde yukarıdan sığırı sürer. Hep gelir bizim sepsenin kenarına. Rahmetli nenem orada damıdı o zaman. Üstü çinko falan sonra yapıldı. Mehmet koş bir harmana. O, öte başta harman var kuzey tarafta. Oraya çıktı mı o tarladan o taraf gözüküyor yani. Sığır, yabancı sığırlar geldi sepseyi. Babam öyle şeyde yoktu yani hiç. Biz de hepimiz de öyle yani bir kavga şarlığımız yok. Allah korusun o kötü bir şey de. Ondan nenem, nenem çok şey yapar. Böyle oraya bir yaprak koparsın sığır üzülürdü yani ona. Mehmet'im mi koş, Mehmet'im mi koş. Yani o sandık, bıktık. Mustafa ne? Mustafa akıl ermez. Ben şey diyorum, Mustafa da beş yaşında ya. <laughs> O da benimle gider gelir. Damın arkasında var, koşarak giderdik, damın arkasında dinlenirdik. İki üç dakika durur, koşarak gelirdik, gittik geldik gibi yani. Sığır yok ama nenem durdurmaz. Yoklayın gelin bakayım. Köprü başına biz çok nenemle süt sulardık, şepse. Mecirefe bile yok, kazma, kazmayla. Orada düzgün olunca arazi su yırtmazdı. Ben o zaman da bir merakım var bu inşaat şeyine. Yapmadık inşaatçılığı da. Taşına, çamuruna orada bir köprü yapardım o akan suyun üstüne. <laughs> O hayatımı hiç unutmam yani öyle. Kaç tane köprü var onlarda şey olduk yani. Arıcılık biz askerden gelince rahmetli Abdurrahman vardı Özdemir, Aslanköylü. O köye arı getirdi falan.
Arı getirince biz de ona yardım ettik yıkmaya, yükletmeye. Gene yol yok o zaman ha. Bu, bu yoldan geliyor o zaman. Yol yok. Kamyon buraya geldi, o kurdarın evine falan böyle çengesini yıkarak geldi yani. Sığmıyor. Boş kamyon buraya geldi. Biz şeye, Karamet'in oraya yıktık arıyı da. Onun şeyine ona yardım ettik falan. Biz de heveslendik yani. Ona ben, elimizde kara kovan vardı. Ona dört tane ben götüreyim dedi buna. Orada kovancı var Aslanköy'ünde. Onu yaptırdım, onu arı koyalım dedi. Ben sürüyü geldirim, yeni sene dedi, siz buradan başlamış olursunuz. Gayrı gönderdik onuna. Kendimiz de affedersin eşeklerine buradan ağır diye çıkarıyorduk arıları. Develerine. <laughs> Ya hele bir devene gidişimiz var, çok şey. Şimdi birini koyup birine gitmeyelim. Diyeceğim arıcılığımızın başlama şeyimiz o şekilde oldu. Abdurrahman'ın sayesinde rahmetli, Allah rahmet eylesin. Yani köyde arıcılık yoktu, hiç yoktu zaten. Hep kara kovan vardı birkaç tane. Ondan sonra biz başlayıverdik işte. Bir sene o dediğim kıra gidişimiz, benim dört tane kovan var. İki deveye dört kovan yüklüyorum. Giderken böyle Fındık Pınarı'ndan yükledik onu da. Buradan yayla eşeklerini götürdük. Bizim Güzlü'den yukarı Depeköy'den gittik. Giderken öyle giderken ulan nereden geçelim? Eşek de yüklü oradan geçemiyor yani. Onu geçecek bir yeri var. Geç kapattık biz. Bir yer bulur bize? Git babam git, git babam git. Yolda gidiyor, biz de o karşıdaki yolda gidiyor. En son bir yerden dedik olmaz böyle. İlla şimdi sarp bir yere çıkarız. Eşeği şuradan geçirelim. Bu İsmail Çoban'ın da bir tane arısı var o zaman. O da yeni başladı. Kara kovan onu da. He, ilk Nur, Nur Yılmaz'la ikimiz başladık yani kovan işine. Ondan sonra orada eşek dedik şuradan geçsin şu eşek ya. Eşeği yittik. Şeyden hoplayıp geçsin diye. Eşek de şeye düştü. Az bir gölet yer, orada düzgün diye. Düştü, kovan suyun içine, yani soğan suya battı. Kovanın dışında bir çaput var. Savan ve bir keriz çuval. Hih dedi anasına sattım. Bir tek arı var da suda boğuldu dedi İsmail rahmet, rahmet canı sağ olsun daha sahaya. Diyeceğim öyle bir orada manzara oldu. Gittik, yıktık kıra. Bir de bizim bacanak Alem mi vardı, Ali Ersoy. Onun da iki üç kovanı var ama köyün arısı tüm gittik yani. sekiz on tane deve, eşek dolu. Herkes arısı olan hep gittik. O sene bir gelebek şeyi çıktı lafı. Kırdan gelebek geçiyormuş. Kırdan gelebek laf duyuluyor ama bir gidip yoklama yok. Neyse güz geldi. Gittik alıp gelmeye. Bal yok duyuyoruz, duyuyor, duyuluyor gayrı. Vardık tam takır kovanlar. Böyle bal bekmez yok. Tekrar yükledik.
Çok rezillik ya. Öyleyse diyeceğim, çerçeveler tıngır tıngır içinde sesi geliyor. Boş kovana çerçeve koyuyoruz ya, hiç petek yapmamış, öyle getirdik. Yani o şekilde geldik tekrar güzlüğe yıktık. Güzleden tekrar yükleyip buraya gidiyor. Eşeklerine nereye gidecek? Kır uzak. Dolayısıyla çok rezillik çekildi yani onlar. Bir gram bal. Burada köyde kalan arı vardı. Ali Şan'la Osman Şan kardeşleri. Hepsi Allah rahmet olsun öldüler. Ondan arası bal yapık. Ta gitti kırı o kadar zahmeti çek gel. Boş git boş gel. Zaten önünde kış geliyor. Bu arı aç da ölür. Derken bizim bir bağ vardı şimdi Mustafa dayınızın şeyinde. Ona düştü. Orada bağ vardı iki dönümüne. Oraya yıktım ben arıyı. Sonra bir im var onun karaltısına. Ama gidip gelip bakıyorum. Arada bir değişiklik var. Tekrar burada beş on çerçeve bal yaptı arı. O balı yedik yani bak sen düşün bir kırıp don dolaş gel. Burada kalsak bayağı bal alacakmışız yani. Adamlar Karaovan'dan bayağı bal aldılar burada. O şekilde bir arıcılığın. Yani bunun arıcılığın işi hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeye benzemez. Sonra o zamanki imkanlar para yok, pul yok diye desem, gidip kaldırayım, kaldırsan kırı tüm o böcek çekirge otlar yayılıp gidiyor ya. Ondan şey olmadı yani. Kırıkkale'ye gittim. Kırıkkale'de beş altı ay kaldık orada. Ondan sonra Erzurum'a gittik. Erzurum'da uçak savar topçusuydum ben. Burada uçak savardı, orada da uçak savardı. Sonra uçak savar bu askeriyeden kaldırıldı. Onun yerine bir sahra topuna verdiler bizi. Bizdeki ufak topu da öyle on buçukluk mu ne, obüs diyorlar ona, kısa namlulu. İki sene, iki sene o zaman askerlik. Babam üç sene yaptık. Onların zamanında bu, babam dört sene mi yaptı hatta. Ondan sonra kadar üç sene yaptık falan. Biz iki yaptık. İki sene de epeyce yapıldı. Benim daima diyorum ben şimdi bu arıcılık olmasaydı, askerlik de olmasa ben bir yer görmezdim yani. Gidemezdik. Şey yoktu yani. Bizim on iki ay telaşemiz bizim burada. Bu da kar yağmayınca on iki ay iş var. Çalışmazsan da olmaz. on iki ay. Ama şimdi kırk dakika yerler adamlar kış geldi mi kar kapattı mı bir şey yapamaz. Bizim burada on iki ay git bahçede çalış, imar et, ekin ek, her şey beraber yapılır yani. Onun için askerlik bir hatıra yani erkek için gittim gördüm. Çok laf eder askerlik laf eder erkekler. Yani bir yerde başka bir yer görmediğimizden bunlar oluyor yani. Arıcılıkta da çok işte böyle gezme olasılığı oldu. Ne bileyim.
Aydın, Muğla, Denizli, görmediğimiz yer hemen Ege Denizi'nde kalmadı. Antalya hep. İşte doğuda Sivas'a gittik. Öyle o şekilde. Babam iyiydi maşallah canım. Babam köyde bayağı ağaydı yani. Parası yoktu ama ağaydı yani. <laughs> Yerinden gelen şey olmazsa bulur, birinden bulur gene verir. O işte başkası istese ona vermeyecek ya. Ondan babam gider isteyiverirdi, ona verirdi. Sonra o da babama öder, babam ondan öderdi. Yani o şekilde de şeyliği var babamın. Gönlü de bol. Allah rahmet eylesin. Çok. Köyde şeyi çok hatırı. Çok şey adamıydı yani. Allah rahmet eylesin. Allah korktuğundan kurtarsın işte. Babam çok değerli bir adamdı. Çift sürerdi, kömür yakardı. Biz kömür yakmadık, ben yakmadım da büyükler kömür yakardı. Kepeze giderler. Babam da sonra sonra dedem de onu yapmış. Kömür taşımacılığı yapmış yani. Yakanların devesi varmış dedemin üç dönemine. Oradan satın alırmış. Köye taşıyor kömürü. Oradan kışın taşıyıp satıyor Mersin'de. Dedemin ölümü de o, o yönden olmuş yani. Zatürre olmuş. O zaman doktor yok, hastane yok. Bir gitmiş Mersin'e kömür yüklü deveyle, eşeğine. Varıp gele kadar ıslanmış. Böyle yağmur yağmış yani. İyice üşümüş. Ondan sonra da nenem ne kadar uğraştıysa nenemin yapacağı ilaçla sonra iyi bakmış ama ciğer gitmiş elden, öldürmüş dedem yani. Babam da onu yapık. Babam Erçol'da bir halk evi binası vardı eskiden, siz bilmezsiniz. Oraya depo yaptı. Kömür satın aldı yani. Ormandan yer kiralardı parayla. Köylü gider yakardı, babam satardı işte üç beş kuruş onlara da onlara avans verirdi. Ben Erçel'de gittim, kömür yüklerdim develere, yardım ederdim orada devecilere falan. Oradan yüklediler hararlara götürdüler, Mersin'e satardı yani. Köylü daha çok eşeklerine götürürdü o zaman. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Yani çok böyle bir iş bitirmeye geldi mi çok şey oldu yani. Ne bileyim bayramlar gene de iyi şimdi. O zaman da iyiydi ya. O zaman da işte hep köyün gençleri köyün gider ihtiyarlarının elini öperdi bayram günleri yani. Böyle bir iş. Ona da üç beş kuruş hediye verirdi bazen. Veren, vermeyen öyle. Yani o şekilde bayramlar olurdu yani. Şimdi şeker de, şeker olur, herkes evine alır da. Şimdiki bu da kahvede falan şeker dağıtmıyor. Onu da rahmetli amcanız icat etti. Herhalde. İsmail amcan.
O, orada camide şeker dağıtmayı o mu icat etti bilmiyorum yani. Ondan sonra da icat oldu. Şimdi meydanda herkes alıyor şekeri. Bu şey o zaman şey yaptı. Onu o toplantıyı da mı o yaptı, icat etti bilmem yani. O çok değil yani. O sonraki mesele. Ya gene de yirmi seneyi geçti. Bu çocukları toplayıp da orada şeker dağıtmak meydanda. Bu başka köyde o yok. Bu bizim, biz orada aynı oldu öyle. O da güzel oluyor. Hakikaten o çok güzel oluyor. Çocuklar seviniyor. Çocuğun anneleri seviniyor. Öyle. Herkes bir bayram havası yaşıyor o zaman. O zaman çok zordu, çok. Atına düven sürerdin yani. Sırtında sap taşırdın. Orakla ekin biçersin. Öküzüne çift süren, taş, daraba her taraf. Yani o yönden şimdiki gibi değil. Şimdi çift kalmadı köyde de, çift işi. Hep köyler, tarlalar, bahçe oldu. O da bizim köyün işi de çok zor olduğundan şimdi makineler çıkınca kolaylaştı ama bizler hep omuz zoruyla yaptık yani. Dinamitle taş deldin, dinamit attın, ne bileyim yalak açıyorsun, taş çıkıyor, kırıyorsun. Kök, ağaç, çalı hep kokleniyor bunlar. Çok zorluk oldu köyün arazi yapısının, coğrafi yapıdan dolayı. Yol işi köy çok yol işledik kazma küreğine. Köyün, devletin imkanları yokken. elli dörtte bizim bu aşağının yolunu yaptık köylü. Köprü, bu yanda yol yok tabi. bin dokuz yüz elli dörtte köprü yapıldı. Ben dümen sürerdim Dübekli'de. Oradan bana muhtar tembih derdi. Kamyon geldi mi? Çimento kamyonu gelir. Köyden iki üç kişi gider, beni de gönderir. Ben hayvanı bağlarım gölgeye. Oradan gider, kamyonu yıkar gelirdik yani. Da, o zaman da on beş yaşında falandım ben. elli dört, on dört yaşındayım yani. O şekilde köprü yapıldı. Ondan önce de buradan Değirmen yolundan dereye kadar kazma körene yol yapıldı. Dereye kadar yükleri taşırdık eşeklerin atına. Oradan da köprüden geçirirdik karşıya sırtımızda. Kamyon oradan gelir, oradan taşırdık köprü yapılmadan önce. Sonra köprü yapıldı, köprüler yapıldı, yollar yapıldı. Bu Akkabe yolu yoktu eskiden. Şu mezarlığın oradan gene Tahir Muhtar'dı rahmetli o zaman. Kazma Küre'ne yol yaptık.
Yol işi çok emek çektik. Bizim buradan ilk yol yapıldığında da işte elli dörtten sonra o seçimin birinde parti arabası falan geldi gitti. Daha o zaman tahta köprü vardı daha evvel. Tahta köprüden böyle öte yana bir yana kaldırarak köprüde biraz bir taşa bağlı, bir taştan eğriydi köprü. Öyle geçirildi yani. Bu köyün kazma kuran işlenen yoldan buraya araba çıkarıldı. Burada kurban falan kestiler. Köye araba geldi diye falan. O şekilde köye bir yeri sarp. Bu yana dere var. Yol dağ, her taraf dağlık ya. Bilahire biz hep devlet yapacak diye bekliyoruz. Bir gün bir haber geldi. Akkavi'ye şantiye gelmiş. Köy hizmetlerine. Yani duyuldu yani köyün yol yapılması için Akkavi'den beri yol yok. Oradan yapılacak, başlanıp gelecek. Yani yalan geliyor, inanmıyor kimse de, inanmıyor yani. Derken delekesi gün dört kişi istiyor oradan çalışacak olanlar şantiyeden. Muhtar da o zaman köyün arası iyi değildi. Kimse şey etmiyor. Biz gönüllü çıktık yani. Ben ufağım daha, yaşım, angayrem yok benim daha. Bir de altmış yaşından yukarısı aynen şey çalışmaz. E, angarya işi yapmaz. Mehmet Yeni vardı köyün en yaşlısı. O zaman doksan yaşında falan o adam. Kerim Yılmaz vardı koca. O da yetmiş yaşından fazla, seksen yaşında o da vardı. Bir de Ömer Şık. Dördümüz gittik. Akkabe Fındıkpınar yoluna vardık. Adam orada kompresörcü geldi biz varınca da. Şöyle çalları kestirdi bize dağın üstündeki. Oraya delik delip dinamitledi orayı. Bizim köye sapan yolun orayı. İşte onlar atarken bana da bir filan şey kırmızı bayrak verdi kompresörcü. Oradan bir araba geçerse durdur. Oraya dömüren bir durdurdu bir yana. Dinamit bir kadar biz orada yolu bekledik. Arabanı trafiğe durdurduk. Trafik de sıkıştı o zaman da. Olduğu kadar yani. O şekilde yol, bu yol çok zor açıldı ve kış günüydü de. Bir de arkasından mucur makinesi göndermişler. O olmasa bu yol yapılmazdı çamurdan. Bu opunun yolu çok çamur olur yani. Bu makine çalışmazdı o şekilde. Geri düğünü ne bileyim çok şatafatlı olurdu ama iyi olurdu gene de. İşte davul olurdu genelde parası olan, olmayan mevlid okudur. Gelin binecek araba yok, efendim yol yok, köyün her tarafı şeysiz. Atına gelin gezdirilirdi köy, araziden gezdirilir.
Eline getirilirdi yani. Evliliğimiz işte halamızın kızıydı. Babamız dedi, alayın kızını bitireceğim sana. Biz de olur dedik, <laughs> oldu. Hep gördüğümüz, tanıdığımız şey. Öyle bir şey yok ayrı. Ha, görücüler hep görüyoruz. <laughs> Her zaman bir aradasın. Öyle. Ve düğünümü bilmem ki ne biçim oldu. <laughs> İşte burada düğün oldu. Sene kaçıydı bilemiyorum. Askerden geldim altmış ikide askerden geldim herhalde, altmış üçte mi ne düğünümüz oldu. Ya da altmış ikide oldu, altmış ikinin güzün mü oldu? Öyle o şekilde yani. Sadık bir yaşında, bir senede doğdu. Sadık altmış üçlü. Doğru. altmış ikinin son şeyinde evlendik. Fakat dedesi yazdırırdı asker o zaman biz çok. Benim bir şehir mehir şeyim yoktu. Hep bu dedeler yaptırdı nüfus kağıdını falan. Hep bize de öyle. Ben otuz dokuz doğumluyum ama ben kırk yazdırmış. Bir yaş çocukluk askere giderken biraz şey desin diye. Yengemiz de Allah rahmet eylesin. Çok iyiydi. Onun ölümü de biraz işte biçimsiz oldu yani. Burada doktorun hatası var, bizlerin hatası var. Omuz kırık, kalça kırık. Ya bu iki ameliyat olacak. Bu kadının yaşı da var. E bu ikinci ameliyatı birkaç gün bekleyemez mi demedik biz de. Adam böyle omuz ameliyat etti, ayıktı. Delikasyon bir narkozda, iki narkoz yerim, yaşlı insan şey. Ondan sonra ben gene Sadık abimiz vardı başında. Ben vardım. Sordum ne oldu oğlum? İşte ameliyata girdi. Girdi. Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Ayıkmadı, ayıkmadı, ayıkmadı. Terbiyesiz bir doktoru da o da. Diyeceğim, çıktık yukarı. He. Çıktık yukarı çıktık hastaneye. Bizi aşağıda bekliyor. Telefonla cevap veriyor abi. Hasta ayıkmadı diyor doktor gene. Ya doktor bey bu ne diyor? Ayıkmadı olur mu? Sabahtan ameliyat oldu. Saatlerce böyle ameliyat, duran ameliyatta bir şey anlat. Bir de aptalız yani biraz görgüsüzlük var. Bir baktım böyle bir sedyene geçirdiler Gülistan'ı. Sedyede ağzına bir pamuk konmuş falan. Bir yere götürdüler. Doktor falan onlar da gezişir. Hemşirelerin bir hareket tavırları belli ama biz aptallık yapıyoruz. Biz ayıkmıyoruz yani. Bir şey var, şekil var orada yani. Adamlar hastanede öldü diyemiyor yani. Götürdüğünde ölüktü kadın. Götürdüğünde ölüktü orada yani. Yüzü açıyordu ama ağzını pamukla koyup bitirdi yani kadın. Yani o ilk saatte ayıkmadı. O onun bir şeyi varsa ayıkmadı, bitti, öldü orada. Ama saatlerce bizi oyaladılar orada. Öyle bir de şey oldu yani.
Gülistan'ın ölümü çok kötü oldu yani. Lüzumsuz. Babamın da öyle hastalığı ya. Babamın da ölümü veya bize şey geliyor. Hastaneye götürüyor. Orada büyük kanama geçirik babam. O birkaç sefer olduydu da o zaman çok büyük kanama geçirmiş. Hastaya dedi, hemen gönderdi çocuklara. Benim de ayaklarım o zamandan yürümemeye başladı ben yani. Yürüyememe. Diyeceğim, Göz Hastanesi'ne iletiyorlar, bu diyorlar Sigorta Hastanesi'ne gidecek. Oraya varıyor, orada bakıyorlar, bakıyorlar. Ya devletin hastaneciliği de insanı bazı çileden çıkarıyor da. O zaman bizim de olmayışımız dediğim gibi aptallığımızdan oldu böyle. Tekrar devlet, o gün devlet önüne devlet hastanesine gidecek bu. Tekrar devlet hastanesine geliyor. Yani öyle bir durum oldu. Hocaya biz ihmallik yaptık yani daha doğrusu. O zaman orada ben o hastayı, onu doktorunu bulup da devlet hastanesi, şey, hastane bakacak, bakmıyorlar. Bu bizim hasta değil, oraya gönder. Oraya gidiyor, o bizim hasta değil, oraya gönder. Bu şeylik mi bu?